Evet, herkese merhabalar. İstanbul'da Sancaktepe'de Antep Han Künefe'deyiz ve yanımda sevgili Ahmet Ustam var. Bize Antep Han Özel Künefe isimli menüsünü hazırlayacak. Evet Ahmet Ustam merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, neler yapacaksın? Şöyle bize bir e, kısa bir bilgi ver. Bu Antep Han Özel Künefe nedir? Fıstık ezmesi değil mi abi?
Evet, fıstıkla şerbeti yoğurduğumuz özel bir ürün. Şöyle kenarına fıstıkzade dediğimiz şöyle ürünü
Ahmet abi sen bunu yaparken ben bir sorum var şimdi sana.
döşüyoruz. Tabii.
Hep merak etmişimdir. Bu e, künefe tepsisinin tabağının dibindeki bu nedir abi?
Bu özel bir karışım. Yani ustaların özel bir karışımı. Ustam baklava yağı dediğimiz onun yanında sade yağ, yani tereyağının karışımında ustaların kendi elinin ayarına göre ayarladığı özel bir karışım bu.
Ah, her ustada da renk ve şey farklı oluyor.
Evet, her evet her ustanın kendi lezzeti farklıdır. Yani şu an başka bir şubenin veya bizim lezzetimiz farklıdır.
Evet. Burayı hemen şimdi künefe e, esasen nerenindir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ahmet Usta'nın iddiası şu. Diyor ki tamam peynirli künefe Hatay'ın kardeşim de biz fıstık olayını falan biz dahil ettik.
Evet.
Bu iş Urfalılarındır diyor.
Evet, yani biz künefeyi geliştirdik. Hani şöyle diyeyim, Ur- fıstık normalde Urfa'nındır.
Eyvallah, devam et. Evet.
Ama ticaretini yapamadığı için Gaziantep yaptık, Gaziantep sahiplendi. Künefe de öyle bir şey.
Bu kırık fıstık mı?
Bu kırık fıstık, Yeşil Sultan künefenin yüzeyine döktüğümüz
Sen bunu yaparken soracağım ben sana.
tabii yirmi beş.
Yaş kaç Ahmet Bey? Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun?
altı yıldır bu mesleğin içindeyim ben.
Özel bir eğitim aldın mı?
Hayır, özel bir eğitim almadım ama mesleğin en iyi, ince ayrıntısından başladım. Yani komilikten, garsonluktan, şeflikten, yeri geldi bulaşık, bulaşıkçılığını bile yaptım. Yani bir anda usta olmadık.
Ha, bir anda usta olmuyor.
Evet. Yani bizim eğitimimiz de öyle. Ustalardan çıraklık eğitimi alıp öyle usta olduk.
Evet.
Evet.
Hep buyur abi.
Şöyle tabanımız hazır. Bunun üzerine toz fıstık döküp kaymaklayıp kapatıp ocağa göndereceğiz.
Eyvallah. Devam et abi, izleyelim biz bu işi.
Tabii. Şöyle toz fıstığımız.
Sen hem yap hem de sana bir sorum var Ahmet Usta.
Tabii.
Nedir bu fıstık fiyatları?
Fıstık fiyatları şu an evet altınla yarışıyor.
Altınla yarışıyor diyorlar.
Baya baya yükseldi. O yüzden hani fiyatlarımız biraz pahalı olduğu için müşterilerimizden tepki görüyoruz. Sağan kaymak olarak geçiyor. Evet, sağan kaymak.
Sahan kaymak. Sütlü de biraz abi.
Evet, sütlü.
Ben bir çatal alayım, şu kaymağın tadına bir bakalım. Bir gurme olarak şu kaymağın e, kalitesini kontrol edeceğim.
Tabii.
Bakalım sahan kaymağı. Ahmet Usta, Bilecikliyiz.
Evet, Şanlıurfa Bilecik'teyiz.
Bilecik'in başka neyi meşhur şu e, patlıcan kebabı falan da var mı sen?
Patlıcan kebabımız meşhur, evet.
Yapabiliyor musun?
Yani kendine ait. Yani orada bir ustalığım yok benim.
Ha, anadan babadan görme.
Aynen öyle.
Aile orada mı?
Evet, aile orada.
Eyvallah.
Şöyle biraz toz fıstık döküp kapatıp ocağa gönderiyoruz.
Bunun üzerine şey filan?
Evet, hamur dökeceğim üzerine.
Evet.
Şöyle.
Bunun üzerine şey filan?
Evet, hamur dökeceğim üzerine.
Evet.
Şöyle hamurumuz.
Bu öncesinden şey olan değil mi Ahmet Bey?
Evet, harmanlanmış olan.
Harmanlanmış. Buna harmanlanma deniliyormuş.
Evet.
Biz de yeni öğrendik.
Evet, harmanlanmış.
Urfa Bilecik'te Bilecik'in bağrından çıkmış gelmiş sevgili Ahmet Usta. Yaşta genç herhalde.
Evet.
Ahmet Usta pişmeye başladı. Hemen soralım. Kaç dakikada pişiyor bu?
Yani yaklaşık on dakika arasında, on ile on üç arası pişimi sağlıyor.
Evet. Bir de toplaması mı?
Ne deniliyor? Evet, künefeyi toplaması. Yani peynirli ürünler ve kaymaklı ürünlerin kenardan yapışıp künefeyi çevirdiğimizde sorun yaşanmasın diye şöyle etrafını içe doğru toplayıp künefeyi çeviriyoruz.
Şimdi onun altında bildiğiniz yağ vardı. Özel karışım abi dedin.
Evet. Evet.
Peki altı güzel kızarıyor.
Özel karışım.
Bunu ters çevirdiğin zaman ters çevir... Aa, ben de tam bunu soracaktım.
Altı üste geliyor. Evet, şu tepsiyle.
Ters çevirdiği tepside de yağ var.
Evet, şu an künefemizi çeviriyoruz.
İş. Maşallah. Bu da bu işin... Of. Şimdi burası pişti mi Ahmet Ustam üç dakikada?
Yani fıstıklı ürünler diğer hamurlu ürünler, yani hasır künefe, peynirli künefeye göre biraz daha erken pişiyor.
Erken pişiyor.
Evet.
Çünkü bunu biraz... Oo. Şerbeti bol mu olacak?
Evet, fıstıklı ürün olduğu için normal künefeye göre şerbeti biraz bol olması gerekiyor.
Ahmet Ustam bir şey diyeceğim. Bu herhalde bizim önümüze gelene kadar bu şerbeti emiyor.
Evet, şerbetini emiyor. Biz onları ayarlıyoruz zaten. Sizin önünüze gelene kadar şerbeti çekmiş oluyor.
Vallahi. Ben şöyle tekrar göstereyim mi? Şimdi çok güzel görünüyor. Başka bir soru.
Evet.
Bakalım Bilecikli Ahmet Usta'nın künefesi nasıl olmuş? Yanımızda pişirdi. Antep Ham Künefe isimli özel menüleri kendilerine ait. Şöyle. Aa, çok kolay geldi. Çok güzel duruyor. Evet. Ben müsaadenizle bunu tadıyorum. Sımsıcak arkadaşlar. Harika. Ahmet Ustam eline sağlık.